Lafları böyle çarpıtıyorsunuz ya. Çok ayıp ya. Çok ayıp. Adam yaptırıcı.
Arkadaşlar lütfen, karşılıklı lütfen. Arkadaşlar müsaade edin, kimse konuşmasın. Lütfen.
Ben hiçbir aileye laf söylemedim.
Ali Bey, Fatma Hanım lütfen. Ben konuşmamı bitirdikten sonra söz verirsem. Lütfen. Kimse konuşmasın.
Şimdi o anlamda
Lütfen susar mısınız? Lütfen. Lütfen rica ediyorum.
Yani bunları.
Dinlemek istemiyorsanız çıkabilirsiniz.
Hayır, yani Ali Bey öyle demiş.
Ali Bey'lik bir mevzu değil. Bakın.
Değil, başkanım, beni ilgilendirmiyor.
Bakın Burdur Belediyesi ve başkanına yönetilmiş ithamlara yanıt vereceğim diyorum.
O zaman burası mı yeri?
Burası yeri, tam da burası. Nerede vereceğim hanımefendi? Burada vereceğim. Bakın TOKİ konutlarına belediye hizmet götürmedi diyorsunuz. Bunun cevabını nerede vereceğim ben?
Eğer
Nerede vereceğim? Lütfen cevap verin.
bu soruyu kendisi basın açıklaması yaptı, siz de basın açıklaması Ama burada değil başkanım.
Tamam. İşte basını çağırdım. Nerede yapacağım hanımefendi? Burası belediye.
Odanız var, odanızda verin.
Neyinden rahatsız oldunuz?
Rahatsız olmuyorum.
O zaman dinleyin lütfen.
Beni ilgilendirmiyor Ahmet'in Mehmet'in kavgası
O zaman ya Ahmet'in Mehmet'in kavgası olur mu? Burdur Belediyesi'ne yöneltilmiş ithamlara cevap vereceğim diyorum. Allah Allah.
Tamam, ben de yerinin burada olmadığını düşünüyorum.
Tamam çıkabilirsiniz.
Ben dinlemek istemiyorum çünkü bu kaçıncı oluyor?
Özgürlüğünüz. Rahatsız oluyorsanız çıkabilirsiniz hanımefendi.
Başkanım biraz önceki konu rahatsız olunmayacak bir konu.
Hanımefendi bakın ben burada Burdur Belediyesi'ne yönetilmiş ithamlara cevap vereceğim diyorum.
Değil miydi? Değil miydi? Tamam.
Neyi soruyorsunuz?
Cevap
Rahatsızsanız o zaman çıksaydınız. Ben bunları çıkabilirsiniz.
Siz bitirdiniz. Konuyu siz bitirdiniz, bitti. Ali Bey'in
Evet, duymaya tahammülü olmayan çıkabilir değerli arkadaşlar.
Başkanım duymaya tahammülüyle değil, çarpıtıyorsunuz.
Neyi çarpıtıyorum hanımefendi? Daha ben başlamadan polemik yapıyorsunuz.
Konusu değil. Ben
Neyi konuştum daha da? Neyi konuştum lütfen?
Kaç gündür olanlarda bir tek cevabım var mı? Yok.
O zaman sizi ilgilendiren bir durum yoksa müdahale etmeyin.
Bir tek Kendisi burada değil.
Evet, değerli arkadaşlar.
Cevabını kendisi verir. Yeri burada değil.
Dün tarafımıza yöneltilmiş tabii ki, tabii ki çıkabilirsiniz.
Yeri burada değil. Şov yapıyorsunuz. Her zaman
Şov yapan sizsiniz. Söyleyip kaçıp gitmek yok. Cevabıyla yüzleşeceksiniz.
Cevabıyla yüzleşiyor zaten arkadaşımız. Muhatap olan arkadaşımız.
Ben size sorduklarınızın cevabını vereceğim diyorum. Bekleyebilirsiniz.
Bekleyen beklesin. Muhatabı ben değilim.
Evet, değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları,
Şovlarla, tehditlerle ben burada.
şov yapmayın lütfen. Şov yapmayın. Çıkıyorsanız çıkın.
Şovunu biraz önce yaptı arkadaşım.
Lütfen çıkın.
Grup sözcümüz biraz önce yaptı.
Lütfen çıkın. Sabote etmeyin toplantıyı.
Herkesin gözü önünde.
Lütfen.
Bir daha konuşursan gereğini yaparım.
Arkadaşlar hanımefendiye yardımcı olun.
Benim aileme laf attı. Siz ne diyorsunuz?
Siz de onun ailesine laf ediyorsunuz. Siz de onun ailesine laf ediyorsunuz.
Benim aileme laf attı. Benim aileme laf attı.
Siz de onun ailesine laf ediyorsunuz.
Ne demedim ben onun ailesine bir şey. Yalan söyleme.
Yalan söyleme be. Yalancı sizsiniz.
Çok yalancısın. Çok yalancısın.
Siz yalancısınız.
Çok yalancısın. İftiracısın.
Siz yalancısınız. İftiracı da sizsiniz.
Arkadaşlar lütfen.
İftiracıya bak.
Lütfen. Fatma Hanım lütfen arada gelmeyin. Çıkıyorsunuz. Lütfen çıkın.
Başkanım hala
İftiracıya bak. Ben nerede laf söylemişim ailesine?
Ya hanımefendi.
Bakın ne olduğunu bilmiyorsunuz henüz.
Ama cevaplarını
Bilmiyorsunuz.
Nerede laf Nerede laf söyledin?
Vermedim cevaplarını. Vermedim. Hayır, vermedim. Hayır.
Ağzın nerede laf söyledin? Utanmaz, terbiyesiz. Terbiyesizlik yaptın bak.
Şey, Ben size yalan dedim mi?
Terbiyesizlik yaptın.
Siz bakın. Hayır, hayır değerli arkadaşlar. Bu sabotaja izin vermiyorum. Lütfen ya oturun ya da çıkın. Ya oturun ya da çıkın.
Başkan vekilimizin söyledikleri kayıtlara geçsin.
Tehdit edildim az önce. Bunu da
Tehdit edildin ya.
Evet, o da kayıtlara
Sen konuş.
Niye tehdit edildin ya?
Ondan sonra tehdit edildim.
Söylediysen
Abi otur bakalım. Sen otur, ateşle. Ondan sonra öyle ol.
Arkadaşlar lütfen.
Beyler herkesin ve herkesin gemisine bin.
Hüseyin Bey.
Ondan sonra böyle oldu, böyle oldu.
Oturun. Lütfen. Arkadaşlar daha konuştuğumuz bir şey yok. Bir şey yok. Lütfen ya. Cihat Bey konuştuğum şeyler
Adamı böyle kaçıştırırlar işte. Adamı böyle kaçıştırırlar. Tamam mı? Söylediysen lafın arkasını duracaksın. Söyleneni dinleyeceksin. Tamam mı? O zaman kalkıp gitmeyeceksin buradan.
Arkadaşlar.
Bir cevap veriyorsan dinleyeceksin cevabını.
Arkadaşlar.
Hadi güle güle. Yürü, kapı orada.
Daha az başladı saygısızlık ya.
Daha konuşulan bir şey yok ki.
Söyletlaşmak yok. Sen basın açıklaması yap. 10 dakika, 1 saat konuş. Daha ağzımı açmadan sabote edin. Böyle bir şey yok. 10 dakika sonra herkesi bekliyorum.